Özellikle son yaşanan şiddet olayları ve bazı ölümlerin vuku bulması kamuoyunda da yakinen takip edildiği için Sayın Başbakanımızın 6-7 Ekim'de Türkiye'de takip edilen olaylar sonrasında İçişleri Bakan Yardımcımızın başkanlığında bir acil durumlarda koordinasyon yapmak üzere bir heyet teşkil edilmişti. Türkiye'nin her tarafından en seri vasıtalarla haberler alacak, bunları biriktirecek, analiz edecek ve anında müdahale edecek bir acil durum koordinasyon merkezi kendiliğinden Başbakanımızın talimatı üzerine ilgili bakanlıkların müsteşarları ve bakan yardımcılarının katılımıyla kurulmuştu. Bunu bu sefer bir kurumsal nitelik kazandırdık ve Sayın Başbakanımızın imzasıyla bir genelgeyle acil durumlarda koordinasyonu teşkil etmek üzere bir Başbakanlıkta birim oluşturduk. Başbakanlık Koordinasyon Merkezi Başbakanımızın talimatıyla faaliyete geçecek. Bu duruma, acil duruma neden olan gelişme ortadan kalkınca da faaliyetleri sona erecek. Genelge biraz uzun, sizler için özetlerim, onu takdim etmek istiyorum. Krizin niteliğine göre Başbakanlık Koordinasyon Merkezi, yurt içinde meydana gelecek kamu düzenini ciddi şekilde bozucu nitelikteki olaylarda İçişleri Bakanlığımızın bünyesinde, yurt dışında meydana gelecek milli güvenliğimize, milli hak ve menfaatlerimize zarar verecek ciddi olaylarda Dışişleri Bakanlığımız bünyesinde, diğer acil durum hallerinde bakanlık veya kurum bünyesinde faaliyet gösterebilecektir. Buna örnek olarak da Başbakanımız tarafından belirlenecek bakanlık veya kurum bünyesinde kuş gribi, Ebola salgın olaylarda Sağlık Bakanlığımız görevlendirilmiş olacaktır veya Kültür Turizm Bakanımız veya Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanımız. Başbakanlık Müsteşarı veya görevlendirici müsteşar yardımcılarından birisi bu koordinasyon merkezinden sorumlu olacak ve Başbakanlığımızın üst koordinasyonunda da faaliyet gösterecektir. Bu koordinasyon merkezi zaman zaman İçişleri ve Dışişleri Bakanlığı müsteşarları veya Başbakan tarafından görevlendirilen üst yöneticilerin başkanlığında çalışacak, devam ediyor. Kamu kurum ve kuruluşları tarafından Başbakanlık Koordinasyon Merkezi'ne gerekli bilgi ve belge akışı, her türlü teknik ve lojistik destek ve personel desteği de sağlanmış olacaktır. Koordinasyon Merkezi Başbakanlıkla sürekli irtibat halinde olacak ve Başbakanlık Müsteşarlığına gerekli bilgi ve belge akışını da sağlayacaktır. Bu kurumsal nitelikteki sistemin en kısa zamanda, yani yarından itibaren görevlendirmiş olacak Sayın Başbakanımız.
Özellikle son olaylarda bu koordinasyonun ne kadar etkili sonuçlar aldığı ve anında olaylara müdahale edildiği, fail veya faillerinin yakalandığı ve olayın takip edilmesi neticesinde yönlendirilebildiği ortaya çıkmıştır. Hanımefendiden başlayalım.
Efendim, bir taraftan merak edilen bir konu var, çözüm süreci. Bir taraftan da önce Hakkari, önce Bingöl, ardından da Hakkari'den gelen bu şehit haberleri var. Geçtiğimiz günlerde de Sayın Başbakan tarafından yapılan bir açıklama, kamu düzeni sağlanmadıkça görüşmeler bundan sonraki süreçte devam etmez ifadesini kullanmıştı. Bu açıklama çerçevesinde bundan sonraki süreçte çözüm süreci bundan nasıl etkilenir? Bir de bu görüşmelere İmralı'yla görüşmelerde dahil mi?
Arkadaşlar, Sayın Başbakanımızın bugün itibarıyla neredeyse 2 ayı doldu. 2 aydan bu yana Sayın Başbakanımız çözüm süreciyle kamu düzeninin birbirinin karşıtı olduğunu, olmadığını, yani çözüm süreci olacaksa bir şekilde bunlara müsamaha gösterilmesi gerektiğine ilişkin yanlış bir kanaatı düzeltmeye çalışıyor. Çözüm süreci farklı bir şey. Türkiye'de asayişi ihlal eden veya terör olaylarına dönüşen veya şiddet olaylarında yaygınlaşma istikameti gösteren hiçbir olaya müsaade edilmemesi, kamu düzeninin mutlak anlamda sağlanması ayrı bir konu. Şüphesiz toplumsal olaylar veya gösteri ve toplantı yürüyüşleri yapılabilir. Kanun nasıl emretmişse o konuda en geniş özgürlüğe sahip bir anlayışı temsil ediyoruz. Ama 6-7 Ekim olaylarında rastladığımız gibi cana ve mala bilerek ve isteyerek kasteden ve pek çok insanımızın ölümüne yol açan olaylar tamamen terör ve şiddet olaylarıdır. Bunların azına da çoğuna da tahammülümüz yoktur. Dolayısıyla Türkiye'de çözüm sürecinin de başka şeylerin de her şeyin önünde gelen şey insanımızın huzur ve güvenlik içerisinde yaşaması, asayişi bozacak hiçbir olaya, hiçbir terör ve şiddet olayına izin ve imkan verilmemesidir. Başbakanımız bunu bir defa söylemedi, 2 aydan beri her defasında söylüyor ve her mitingde de açıklıkla ifade ediyor. Dolayısıyla çözüm süreci var diyerek bunları meşru, makul, haklı göstermeye çalışan hiç kimseyi dinlemeyiz. Hiç kimseyi samimi bulmayız. Bu ne HDP yetkilileri için geçerlidir ne bir başkası için ama herkesin anlaması gereken şudur. Türkiye'de can ve mal emniyeti olmayacaksa ister çözüm süreci olsun, ister başka şey olsun hiçbir şeyi tartışmayız. Herkesin canı, malı, aklı, nesli emniyet altında olacaktır. Ve bu ülkede hiç kimse bu şiddet olayları karşısında mağdur olmayacaktır. Dolayısıyla bunun içerisinde ne dahil diye sormayın. Her şey dahil.
Her gün çözüm süreci gibi ağzımızda sakız edecek bir meta yok. Çözüm süreci çok önemlidir. Hükümetimiz bunun için 2 yıldan bu yana aklıyla, mantığıyla bir yol haritası içinde çalışmaktadır. Ama bu hiçbir zaman Türkiye'de insanımızın sokağa çıkarken korku duyması, endişe duyması için yeterli bir sebep değildir. O iş başka bir iş ama kamu düzeninde insanların mutlu yaşaması ayrı bir iş. Gencecik insanlarımızın şehit edilmesi, insanların sokağa korkuyla çıkması, evlerden atılması, sokaklarda ambulansların ateşe verilmesi, bunların hiçbirisini tartışamayız. Çözüm süreci ayrı bir konudur, siyasi bir konudur. Onu mümkün olduğu kadar hükümet kanunlara, yasal çerçeveye oturarak götürmeye çalışıyor ama bunun karşılığı olarak bu işlerin yapılmasını hiçbir zaman anlayışla karşılamayız. Tek maddemiz odur, kamu düzeni teessüs edecek, ondan sonra da çözüm sürecinde adımlar daha süratli atılacaktır. Sayın Başbakanımızın sözlerini ayrıca yorumlamaya gerek yok.
Efendim, peşmergelerin geçişiyle ilgili sürecin devam ettiğini biliyoruz. Bu konuyla ilgili yeni bir gelişme var mı? Süreç nasıl işleyecek? Ayrıntıları ortaya çıkmaya başladı mı? Teşekkürler. Bu konu Bakanlar Kurulu'nda gündeme geldi mi bir de?
Arkadaşlar, tabii Suriye'deki olaylar her zaman gündemimizde, bizi çok yakından ilgilendiriyor. Ama geçtiğimiz günlerde de ben ve arkadaşlarım bu konuda yapılabilecek olanları söylemişti. Biliyorsunuz ki Kobani'de yaşanan olaylara kayıtsız kalamayız. Şüphesiz IŞİD'in oradaki yaşayan insanları yurtlarından etmesini, onların canlarına zarar vermesini, mallarına zarar vermesini hiçbir şekilde arzu etmeyiz. Türkiye her mazluma kucak açtığı gibi Kobani'den kaçan, hayat endişesi duyan, can kaygısı taşıyan 200 bin civarındaki insana da kucağını açmıştır. Hangi etnisiteden, hangi dini inançtan, hangi mezhepten olduğuna bakmadan Ezidiler de dahil olmak üzere IŞİD'in zulmüne uğrayan herkese kapılarını açmıştır ve iyi bir ev sahipliği görevi yapmaktadır. Bunun dışında ayrıca silahlı kuvvetlerimizle veya güçlerimizle Kobani'ye girmek ne bizim düşüncemizin içindedir, ne orada yaşayanların talebidir. Bunun üzerinde çok şey söylenebilir ama oradaki yöneticilerin zaman zaman basın toplantılarında veya açıklamalarında bizden silahlı asker istemediklerini, sadece silahlı insanların geçişine izin verilmesini istediklerini duyuyoruz.